Manyak geldi. Evet gençler, meyhanemiz kapanıyor. Eve gitmek zorunda. Tamam tamam, şaka yaptım. O da geliyor, merak etme. <laughs> Abi şu an Kartal Bulut Doğan'ın ne izlediğini biliyor musunuz? Ebru Gündeş. <laughs> O içine doğdu herifin ya. Şaka, şaka yapıyorum tabii ki, abone falan olmayın, manyak mısınız oğlum? Kick'te abone ol. Çok kötü vuruldum. Şekersin, kelebeksin, reçelsin 10 96'lıymış lan, arkasında gezinme bak. Pedofilden alacaklar, yapma. <laughs> Çiçeğim hoş geldin. You want some? Hoş geldin balım. Ne geldi lan kamanyak? Ama yani benim ama. <laughs> Meyhanemiz kapanıyor. Eve gitmek zorunda değilsiniz ama burada da kalamazsınız çünkü meyhanemiz kapandı. Sabah 12 geçe. Kick'te umarım görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Beni özleyin. Özleyin lan.